Merhaba, hafta sonu yine Trump'ın yaptıklarını konuşmakla geçirdiğimiz bir süreç yaşadık. Özellikle Zelenski ile birlikte karşılaşması tam bir tiyatro niteliğinde karşımıza çıktı. Öncelikle Zelenski'yi aşağılamaya çalıştıklarını gördük ve hatta öyle bir durum ki onu Beyaz Saray'dan kovdular. Şimdi geri gelebilmesi için de özür dilemesi gerektiğini söylüyor. Bakın en önemli konu şu. Öncelikle Zelenski ve Ukrayna halkını gaza getirip bir savaşa soktular. Ardından da o savaşta barışa gelebilmesi için her türlü baskıyı yaptılar. Şimdi de özür bekliyor. Yüz binlerce Ukrayna'nın ölmesinden sonra bir de özür dilemeleri gerekiyormuş. Yani dünyanın geldiği noktaya bakarsanız aslında akıl tutulmasının ne kadar net olduğunu görebilirsiniz. Dünyada şu yok, böyle bir barış mantığı da yok, böyle bir diplomasi de yok. Ukrayna'nın yaşadıkları aslında dünyaya net bir mesaj olarak karşımıza çıkmış olarak gözüküyor. Şunu söylemek gerekir. Özellikle böyle hatalara düşmeyin, büyük devletlere güvenip büyük hamlelere kendi ülkenizi riske atmayın diye en net görüntüyü bize sunmuş oldular. Peki bunun barış görüşmelerine etkisi ne olacaktır? Öncelikle şunu söyleyeyim, barışın bir süre rafa kalktığını söylemek mümkün. Hatta belki Putin memnundur, belki bir nebze de memnun da değildir. Çünkü onun da istediği aslında barışa doğru hızlı bir adımdı. Burada kimin kaybettiğinden çok onun istediği barıştı ama olmadı. Peki burada geri adım atacaklar mı dersiniz? Ben şöyle okuyorum. Özellikle Avrupa bu barışı çok fazla da istemiyor. Çünkü Ukrayna'nın kayıpları sadece toprakla ilgili değil. Genel bir dünya görüşü olarak da Avrupa Birliği bu barışın bu şartlarda olmasını istemediğini net gösterdi. Ukrayna'yı da bu durumda Amerika'ya karşı kışkırtanın da Avrupa olduğunu düşünüyorum. O yüzden Ukrayna bu gerilimden nasıl sıyrılacak ben de merakla bekliyorum. Altın tarafı ne olur? Yukarı yönlü hareketler gelmeye devam edecektir. iki bin yedi yüz ellinin dip olabilme ihtimali yüksek. iki bin yedi yüz elli ile iki bin dokuz yüz elli bandı bir süre devam eder. Ne zaman ki üç bin kırılır dünyada net bir kaotik ortam başlar. O olmadığı sürece barış görüşmeleriydi, en azından kaotik ortam yoktu diye gelişmeler sürebilir. Peki gümüş tarafı? Gümüş zaten otuz doların altında çok kalıcı olmuyor. otuz üçün üstüne geçmiyor. Bu sürecin kısa vadede henüz daha değişmesi için erken diye düşünüyorum.